Tekrardan bir Lav Yükseliyor'a hoş geldiniz. Şimdi IP'ye gelecek olursak. IP arkadaşlar lav.adalances.com. Hadi bakalım. Bu arada Lav Yükseliyor'u bilmeyenler arkadaşlar. Yani büyük ihtimal biliyorsunuzdur ama bilmeyenlere söyleyeyim. Üstte sayıcı görüyorsunuz, 10 dakikamız var. 10 dakikada hızlı hızlı elimize ne alabiliyorsak alıyoruz. Tavuktur, inektir, onların yemeğini alıyoruz. Etinden sütünden faydalanıyoruz. Hop, onu ben aldım. Güzel oldu. Sonra da kendi aramızda bir savaşa giriyoruz. Aynen öyle. Bir de neden burada bu kadar fazla tavuk var? Tabii ki sıkıntı değil ama.
Değil mi? Ben o tavukları almaya çalışıyorum.
Tamamdır. Oh oh oh.
<laughs> Kurtu vuracaktım az daha.
Flint almamız lazım ve deli gibi ip almamız lazım. Güzel olacak. Tamam. Abi bilgisayarı yükleyemiyorum. Abi Minecraft.net'ten yükleyebilirsin. Ama yükleyemiyorsan da yani ben Java ile açtım abi. Yani oynayan oynuyor. Şimdi herkesi mutlu edemezsin diye bir şey var. Herkesi de tatmin de edemezsin abi.
Sürüm 1.16.5.
Para para. Tam 4 tane odun yeterli. Birazcık daha hayvan var mı diye bakıyorum. Bir de flint lazım bize. Ok falan yapacaksak. Bir de örümcekler çok önemli. Abi tavuğa dalıyor tilki.
Ay.
Ben onu alırım tilki abim. Sen yeme onu. Lava pitimiz var.
<laughs>
Tamam, sıkıntı yok. Ben o zaman buradan aşağı iniyorum direkt. Bedrock ve Java'nın farkını. Direkt olarak işletim sistemde mesela Java şeydir. Ya, platformdan bağımsız bir dil olduğu için abi direkt olarak Mac'te de çalıştırabilirsin. Windows'ta da çalıştırabilirsin. Gidip başka yerlerde, her yerde çalıştırabilirsin. Ama optimizasyonu kötü. O yüzden optimizasyon kötü olduğu için çok iyi çalışmayabiliyor. Yine de birçok şey Java'nın üzerinden kuruluyor. Daha güzel, hızlı kodlanabiliyor vesaire. Bir de Microsoft'un yaptığı var abi. Microsoft'ta işte cross platform bütün konsollarla beraber çalışacak şekilde tasarladı. Onun optimizasyonu daha iyi ve Minecraft'ın ilk tasarlandığı halinden çok uzak bir şey yani çok yıllar yıllar sonra tasarlandığı için Java'yı yakalamaya çalışıyor bir yandan da. Mesela RTX Bedrock'ta var. Çünkü optimizasyonu daha iyi. Onun dışında Effect, Give, bütün player'lar, Night Vision. Şunu da
Git be adam be. <laughs>
abi bunu kopyalayayım da arada basarım.
Kullanıcı doğrulama da hatası alınıyor abi. Onu iletirsin. Gireceksiniz abi siz de, merak etmeyin. Ufak basit hatalar, sıkıntı yok onlarda.
Ne şey doğrulama derken Night Effect olayı mı?
Ha yok yok, kullanıcı doğrulanamadı diye sunucuyu almıyormuş. Sunucu adama söylersin.
Hmm.
Bahane sıralamaz herhalde.
Yazayım mı şimdi?
Abi şimdi yaz. İnsanlar girmek istiyor.
Yazdım.
Başlık kaldı. Abi zaten 20.00'da Lav Yükseliyor vardı dedik. Al 20.00 işte. Yalan da değil. Ha, premium olmayanlar o hatayı alıyormuş. Okey. Okey.
Ah be, boşuna yazdım.
Tamam o zaman.
Neyse.
Arkadaşlar premium çekilişleri de yaparız ya. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Hayranlar arasında yaparız. Tamam abi. Nisan'ın 15'inde bir tane premium. Premiumlar iyice pahalılaştığı için bir tane premium verilebilir yani. Hayran kulübü de az abi. Hayran kulübüne katılan kişiler az olduğundan dolayı 30 elmasa hayran kulübüne katılabilirsiniz. O da 10 lira, 15 lira. Tam hatırlamıyorum şu an ama çok şey değil. Oradan da Minecraft Premium kazanabiliriz. Güzel, tamam. Önceden yapıyorduk. 15 Nisan. Çünkü neden olmasın? Bir tane premium zaten.
1 Nisan'da yap ya. <laughs>
1 Nisan abi, hızlı hızlı. 1 Nisan'a yapıyoruz. PRN'cim başlıyor muyuz takım olmaya? Ben elmas bulmaya çalışıyorum ama. Tamam olalım bakalım.
Bulamadın değil mi?
Bulamadım abi. Çekiliş chat'e yazarak mı olacak?
Aga be.
Hayır abi. Şimdi siz bir hayran olduğunuzda abi, Nimo'da abone olduğunuzda ya da listeleniyorsunuz. Liste çıkıyor. Ben de o listeye göre size şey yapabiliyorum. Yani rastgele çekiliş yapabiliyorum. Gibi gibi. O tarz şeyler. Ya. Öyle. Öyle bir durum da var. Pam pam param parara. O zaman öyle bir şey yapalım. Hı. Bu arada yeni tişörtler de çıkacaktı. O yeni tişörtleri de bir halledebilirsek tatlı olur.
Wow. Adam çalışıyor ya.
Elmas çok az çıkıyor da bir tane plugin vardı elmasları çoğaltan. Daha fazla elmas veriyordu.
Ay Creeper.
Onlar acaba hala kurulu mu? Şu an hangisi açık bilmiyorum. O yüzden emin değilim.
Evet, galiba bu arada elmas bulamayacağız ve çok fazla eşyam da yok. Kaldı. Abi yakışıklı olmuşsun böyle cidden. Teşekkür ederim Ertuğ. Teşekkürler.
Önceden değil miydi?
Hayır, önceden böyle bir ayrı olmuşsun diyor. Ayrı bir yakışıklı olmuşsun, böyle sert bir durmuşsun diyor.
Aa,
Saçları kesince diyor.
sert. Sert sinema.
Sert abi.
Aa,
Sert, <laughs> sert sinema dedikten sonra yedim bir şeyler galiba abi. Sert sinema. Aa!
evet yiyorum şu an.
Creeper'lar sana mı patlıyor?
Yok yok. Blok üstüme düştü ve ölüyordum az daha.
Hayır. Kulaklığımın şarjı bitti tekrardan. Bu arada Fortnite oynuyor mu gözüküyoruz yine. Onu ben bir Minecraft'e alayım abi. Aa, takipçilerle Lav yükseliyor. Şunu da şöyle yapalım. Bu arada kulaklığımın şarjı da bittiği için kulaklığımı da şarja takmam lazım.
Takipçilerle Lav yükseliyor.
Zombilere karşı Rusya'da hayatta kalma serisi gelecek mi, devam edecek mi?
Bu arada kulaklığımın şarjı da bittiği için kulaklığımı da şarja takmam lazım. Lav yükseliyor.
Abi o yarım kaldı.
Zombilere karşı Bu arada kulaklığımın şarjı da bittiği için kulaklığımı da şarja
Karşı Rusya'da hayatta kalma serisi gelecek. Abi arkada yayın açık kalmış. Kulaklığım olmadığı için duyamıyorum abi, pardon.
<laughs>
Merhaba. Altan 21 abim sürekli buralarda. Her lav yükseliyor, kaçırmıyor. Altancığım sen gel Altancığım, sana ben de fazla yemek var. Sana biraz yemek atayım ben. Altan'ı o kadar fazla gördüm ki bu yayınlarda. Adam sıkı takipçi. Sıkı takipçilere de birazcık hediye. Abi gider misin? Gider misin kardeşim? Lan gider misin? Alo yüzsüz herif. Ha.
İkiler çok tatlı ya.
Abi Java tablete yükleniyor mu? Hayır, Java tablete yüklenmiyor. Aa, şey yapabiliriz. Hem Java hem Bedrock çekilişi. Aa bir dakika. Şöyle bir şey var abi. Bedrock alınca Java'yı da hediye ediyor. Artık. Öyle bir durum var. Ama onun tam şartlarını bilmiyorum.
Değil mi?
Launcher'a girince yazıyor. Öyle bir durum var. Tam Bedrock da verilir abi. Okey. Ben okeyim. Hem Java hem Bedrock. Hem Bedrock telefonda da oynanıyor. Gayet güzel olur gibi. Ben bir bütçe çıkarımı yapmam lazım arkadaşlar. En son fiyatlarını bilmediğim için yani böyle 20 bin lira falan diye bir şey gelirse anasının şeyi yok, o kadar da <laughs> çekiliş için 20 bin çok para.
<laughs>
Arkadaşlar kredi çekiyorum hızlı bir şekilde. Hı, aynen. Kredi skorum çok yüksektir. Evet, bütün premiumları hızlı bir şekilde basarım abi.
Bir de şeyi soruyorlar ya, kredinizi ne için istiyorsunuz olayında. <laughs> Minecraft çekiliş.
Abi ya bir şey 20-30 Minecraft Premium alacağım da. Bu arada çok adam var buralarda. Şöyle gitmem lazım. Tabii insanlar darladığı için şimdi bakalım. Bizim FRN abimiz nerede acaba? Ah gözüm o kadar kaşınıyor ki. Tamam Lorusa hadi bakalım. Ah yapışkan tuşlar benim hala açıkmış. Tamam. Van Dersel. Van Dersel kaç kişiyiz? Hayır çok az kişi kalmışız. 2 kişilik takımlar olabiliriz. Hayır. Hayır hayır. Bu kadar az kişi de şey olmuyordu. Takım olmuyorduk. Bu arada son saniyeler ben bir kalkan yapayım. En azından. Hiç yoktan. Bu arada bir demiri mi çalmıyor değil mi? Aa, FRN de Lorusa doğru lan, FRN üzerimize atlayacak bu arada. FRN'cim beni koruman lazım. FRN koruman lazım. Bak adam atlıyor. Aa, arkadan öbürü vursa bu arada direkt öldürür ha. FRN bir şeyler deneyecek. FRN beni korumaya çalışıyor. Tamam FRN teşekkür ederim. Ben FRN beni bulamaz diye geçici takım kurmaya çalışmıştım.
Hı hı.
Yoksa FRN'yi unutmadım. FRN şey oldu böyle. Acaba ne zaman gelir? Oldum. Adam anında belirdi. Kokladı ya. Alıyor kokuyu. Tabii ben birazcık daha fazla fırın yaparsam süreci hızlandırabilirim. Şundan alayım. Şöyle vereyim. Etler önemli. Çok az et var. Öbür adam direkt yukarı çıktı. Oo, FRN'den elmas baltalar ha. Güzel. Abi FRN direkt adamları yemeye başladı. Afiyet olsun abi. Ben daha hiçbir şey yapamamışken. Duruma bak. FRN adam yiyor, yiyor adamları. Afiyet bal şeker yiyor. Ben de şunları yiyeyim. Evet, tavuk götü yiyeyim. Ben de artık hani kalkan yapacağım, zırh yapacağım anca. Ben yavaş geriden geliyorum ben. Ben böyle giderse zaten daha fazla da sürecek benim. Ben hiç kömür kazmamışım. Sıfır kömür kazmışım. Var mı? Altın da var. Burada pişmiş domuz eti var. Kömürlere bak abi. Şunlar alınır. Orada lav yükselecek, ben hala bir şeyler. Hadi ya, adamları öldürerek mi alsak? Çok fazla oyalandım çünkü. Biraz savaşa gidelim abi. Son bir ayajlık yapacağım. Ayajlık. Devam edeceğim sonra yoluma.
Tamam, şu ayajlığı da yaptıktan sonra.
Aa,
Aa, bir gövde kalıyor zaten. O gövdeyi de beklemiyorum lan hadi. Korkanın çocuğu olmaz. Yardır. Öleceğim ama kesin öleceğim. Kendimi hızlı bir öldürüşe götürüyorum sanırım. Lav yükseliyor. Abi yükselsin bakalım. Şunu alayım. Tamam. Ya burada kimse yok.
aşırı açıktasın bu arada.
Sen öldün mü?
Evet maalesef.
Abi afiyet olsun. Elitralı olacak mı?
Üstüme bir adam atladı.
Yok abi. Onda yayıncı fokus dediğimiz yayıncı odağı oluyor. Sadece beni öldürmeye gelen kişiler oluyor. Öyle de zevkli olmuyor. Tamamdır. Suyu alalım. Şöyle yapalım. Burada adamlar nereye çıkmış ya? Yine 256'ya kadar gitmişler. Abi aşağı düştüm. Elmas setim vardı. Al onları. Göremem ki. Nereden göreceğim buradan? Onlar çoktan alınmıştır abi. Elmas setim varsa da üzücü olmuş. Arkadaşlar bu oyunun adı FNAF mi? Yok. Minecraft abi. Minecraft. Abi yine mi lav yükseliyor? Oğlum lav yükseliyor istiyorsunuz günlerdir. Biri geliyor sonra diyor yine mi lav yükseliyor kardeşim? Aynen kardeşim. Lav yükseliyor yine. Ama yine altı çizili. Listede bu şekilde. Bugünün listesi. Abi koordinatı falan da söyledi. Ama biz oraya çok uzağız. Yo çok uzak değiliz lan. 300. <gasps> Bir dakika. Şöyle bakayım. <gasps> Abi şurada bir yerde adamın seti. Şurada bir yerde. Aga be. Çok yakınmış aslında. Neyse abi. Yapabileceğim bir şey yok. Böyle devam edeceğiz. Düzgün hayatta kalma zombi videosu gelsin. Tamam gelecek abi. Söz. Ama Mart'ın içinde gelemeyebilir. Nisan'a gelebilir. Lan ne oluyor lan? Abi bu adam... Aa ufak bir şeyler oldu sanki.
Sanki bir ufak lag var gibi.
Abi fırının üzerine inmek ilginçti. <laughs> Ne yazacaksın?
Ne diyecek acaba? <laughs> Ben de çok merak ettim.
Set yap ölürüz.
<laughs>
Aa setim yok doğru. Burada var mı ki bir şeyler? Aa, güzel.
Gövdeliği Elitra için bırakmışsın ya.
<laughs> Oh. Şimdi ben buradan ama bir şey de yok ki. Altınları eritelim abi. Al şu altınları.
Tamam, o adam bir şekilde bizim belamız oldu. Onun dışında abi eritme işini sana veriyorum. Bende hiçbir şey yok çünkü. Evet, hiçbir şey almadığım için. Altından set yapacağım bu gidişte.
Kar mı yağıyor?
Kar yağıyor abi. Karı severiz zaten.
Çok hoş.
Aa, Slime Rancher var mı?
Ha.
Listede yok abi. Kerem. Selamlar abi, hoş geldin. Abi demir var da. 41 demir var. Sıkıntı. Şu onları eritecek falan malzeme yok. Ve bu ne bu? Kafa ütüleyen bir fırtına başladı şu an. Tüt tüt türüt türüt türüt. Ben burada bir 5 dakika falan beklerim herhalde. Abi Fortnite oynayacak mısın? Yaklaşık 3 saat oynadık. Arkadaşlar artık listeye bakın. Soru sormayın. Her şey burada yazıyor zaten. Bir tane altın elma yenir.
Lag yok değil mi şu an? Az önce anlık girmiştim.
Bug yok abi de.
Okey.
Lav yükseldiğinde fidanları falan yakmaya başlarsa o zaman öyle bir şey oluyor. Çünkü her yerin yanması güncelleniyor falan filan, öyle olaylar. Bu arada biri kafama atlayacak gibi geliyor benim. Ne yaptım lan? Aa, FRN'ymiş o. Kardeşim ben nereden bileyim üzerime çıktığını? <laughs> Adama bak. Allah Allah. Ben de üzerimde biri var diye kırmaya çalışıyorum. Ferencim üzgünüm. Üzgünüm. Bu arada aşağı düşersem yaşamayabilirim. FRN abi, FRN'ye takım olmasam mı? Aa bir dakika, FRN'ymiş o. Aa, FRN attı adamı sandım ya. Of, hep böyle yapıyor diye. Adama o kadar güvendim ki güvenimden öldüm. FRN de sen zannettim adamı demiş. Of, ben FRN sandım. FRN de ben sanmış. Tamamen bala göte şey yaptı. Bala göte Nasıl bir andaki olay ya. Tamamen zihnimizle oynadı <laughs> adam ama oynamadı da. İstemsiz hareketler. Tamam o zaman. Güvercin var, bakalım güvercin nasıl uçacak. Sonracığıma Yetomen var burada. Yetomen aşkı için savaşacak. Ben şöyle bir ara buluculuk yapacağım. Yarın FNAF World var mı? Yok, FNAF World tek atımlık daha. En kötü Five Nights at Freddy's oyunu olduğu için. Tüm bunların dışında Bedrock yollar da yapılıyor gibi.
Güzel güzel. Hı hı.
Güvercin abim. Aa! Abi kurtuldu mu? Aa, su koydu. Hayır ya. Su koydu da adam yanarak öldü her türlü.
<laughs>
Üzücü. Hop, birileri daha gidiyor suya ama. Hayır. Hayır, suyu ıskaladı. Öbür adamın suyunu tutturabilirdi. O zaman şöyle şeyler yapalım da. Ratika'nın teknikleri olsun birazcık. Şuraya da bir tane yol yapayım. Güvercin isterse bir şeyler yapar. Kaç kişi kaldı? Daha aşağıda da insanlar var. Aşağıdaki insanlar... Tamam.
Evet.
Aşağıdaki insanlar lav yükselecek. Yükseliyor mu? Yükseliyor mu? Aşağı zınk, birileri düştü. Afiyet bal şeker. Biraz evet. Aşağı indim. Burada da biri var. Zimmeben. O da en aşağıda hayatta kalmaya çalışıyor. Abi Red Hika belki yenebilir. Burnuyla beraber zaten 10 kat daha fazla oksijen aldığı için o oksijeni kullanabilir. Ah, ben halsizim, bir tek chill oynuyorum. Ağlamaktan halim kalmadı Yeto. Yani belki olabilir. Arkadaşlar Fortnite'da yapı kaldırıldığından dolayı Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Battle Royale. Burada takımlar var. Üsttekiler de takım olsa çok iyi olabilir. Arkadaşlar bekleyin. Bekleyin. Sen. Takım, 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 takım istemiyor musun? İstemiyor, tamam. Yapabileceğimiz bir şey yok abi. Ben en azından bir denedim.
Galiba istediler sonra.
Ha tamam, istediler mi? İstediler, istediler.
Aynen aynen.
Çünkü karşı bak ben adamları gelecek bir tehlikeye hazırladım. O yüzden. Ama tabii ki birazcık da tehlikeyi anlayamadılar.
<laughs> Hayır ya.
Sıkıntılı şeyler oldu. Bu arada burada iki kişi oldukları için avantajı şu şekilde çeviriyorum. Kırılabilir blokla avantajı çeviriyorum. Buraya istersen kırarsın. Öyle de bir durum. Şimdi bayağı sıkıntılı.
Meben mi alacak? Hayır, arkadaşını geri bıraktı. Blue Fire giriyor ama çok başarılı olamıyor. Fruyen güzel vuruşlar. Fruyen'den alan iyice daralıyor. Blue Fire, evet, Blue Fire kökledi ama hayır.
Ah be.
Bu sefer Zimeben arkadan indiriyor. Blue Fire ve arkadaşlar şöyle gelin. Fotoğrafınızı çekeceğim turnuva için. Çünkü biliyorsunuz turnuva yapıyoruz. En sonunda bütün bu kişiler turnuvanın finalisti olacak ve zıng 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 oradan buradan ödüllü yarışmalara katılacaklar. Belki bir tane daha Minecraft Premium tarzı bir şey olabilir. Onda istediğiniz bir arkadaşınıza falan filan verirsiniz. Belki premium olmayan öyle bir şey de olabilir. İkinciye, üçüncüye verilir. Ama birinciye kesinlikle böyle 1000 liralık, 2000 liralık ekipman ayarlayacağım. Onu da söylemiştim zaten.